Var Odası'ndan herkese merhabalar. Yüzümüzün güleceği yayınları yapmayı çok özlemiştik. Hatta son zamanlarda moralimizin bozukluğundan yayınlarda çekmiyorduk ama bu yayını yapmak istedik. Gerçekten galibiyeti özlemişiz iç sahada, o da seyircisiz oldu ama biz yine de çok sevindik. Ee, oyuncular da e, belki atmosferden e, etkileniyordu, bilemeyiz. Ama e, futbolun seyircili olmasından yanayız. Koronavirüsün ülkemizi mahvettiği şu günlerde bu galibiyet içimizi ısıtan e, bir şeydi. İbrahim Aydın ve Hüseyin Karabacak bizlerle beraber Transfer Merkezi T V'nin yorumcularından.
Eyvallah.
Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk Abdullah'cığım. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de seninle ve İbrahim abiyle olmaktan çok memnunum, mutluyum. Uzun zaman sonra bir birlikte bir şey çıkarmaya çalışacağız inşallah.
İbrahim abi merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyiz.
Yüzün de gülüyor İbrahim abi senin.
<laughs> Dün akşamdan bu yana iyi.
<laughs> Ya yüzün de gülüyor. Evet, gerçekten e, aslında e, <clears throat> Alanya maçı vardı, hatırlar mısınız? E, iki bir deplasmandaki maç, e, bu Serkan Kırıntılı'nın kalesinde devleştiği maç. O maçın altmışıncı dakikasından itibaren, Moker'in kırmızı kartından itibaren sağlı sollu ataklarla, tabii Serkan çok müthiş pozisyonlar çıkarmıştı. E, o maçı hatırlıyorum ben. E, şu vücudumun şu bölümünü hissetmiyordum maçtan sonra. Dünkü maçtan sonra da tabii Fenerbahçe çok beceriksiz. Gerçekten çok kötüydü. E, dokuz kişiyle bizi yenemediler. Yine ben sıkmaktan şuralarımı çok ağrı girmiş. Sizler nasıldınız? Gerçi biz beraberdik.
Birlikte izledik. <laughs> Yani tabii kırmızı kartlar bayağı önce yıprattı bizi o süreçte ve e, dua etmemiz gereken şey gerçekten Fenerbahçe'nin beceriksiz olmasıydı. Bunu kabul edelim yani. Ben Konyaspor ve Fenerbahçe çıkardığımızda kalan on altı takımla biz bu konumda son yirmi dakikası dokuz kişi oynasaydık eminim ki o maç dönerdi yani. Hani tamam, takımdaki oyuncuların mücadelesine, e, yaptıklarına hiçbir şekilde e, leke sürmek istemem. Herhangi bir şekilde onları kötülemek de istemem. Çok mücadele ettiler, çok enerji sarf ettiler ama gerçekten Fenerbahçe'nin beceriksizliğinin de avantajını kullandığımızı düşünüyorum. Ya bu bizim için çok önemli. Hatta yani artık bu vakitten sonra ben taktik, teknik, e, yok işte dört iki üç bir, yok dört dört iki, yok işte bekler şunu yapıyor, bu bunu yapıyor. Bunu çok önemsemiyorum Konyaspor açısından baktığımızda.
Skoru alalım, bitirelim.
Artık çünkü olması gereken bu. Ee, kalmış çok az maç ve her maç kıymetli. Fikstürümüz çok zor. Bu kabul etmek gerekirse. Bu saatten sonra bizim bu takımı nasıl ligde bırakırız? Nasıl üç puan nasıl bizi kurtarır? bir puan nasıl bizi kurtarır? Bunun hesabını yapıp bir şekilde ligde kalmamız gerekiyor.
Şimdi sözünü e, kes kesiyorum. Hafta arası biz seninle çok e, ko- telefonda konuşmuştuk, hatırlıyorsun.
Kesin, kesin. Evet.
E, şimdi onunla alakalı İbrahim abi sana da söz vermeden önce ben bir e, açıklama yapayım. E, şimdi yönetimin hataları olmuştur. Taraftarın hataları olmuştur. Basının hatası olmuştur. Siyasilerin, bürokratların, belediyenin, herkesin bir hatası vardır. Biz yine birilerini eleştireceğiz. Yönetimin hatasıysa, futbolcu hatasıysa, suysa, buysa hiç önemli değil.
Ama sonucunda tek bir amacımız var.
Tabii.
Konyaspor'u ligde tutmak. Kenetlenelim. Ne olursa olsun bütün olumsuzlukları bir kenara bırakalım. Ve şu an bundan sonra e, bugün Kayseri de kazandı. Malatya'yı e, ateş hattının içindeydi zaten aslında. Daha da attı. Şimdi bundan sonra artık bir...
Ankara Gücü kazandı, Kasımpaşa kazandı, rakiplerimiz de kazanıyor yani. Hani ondan dolayı çok da ayaklarımızın yere basması lazım diye düşünüyorum yani.
Aynen öyle. E, çok sıkıntılı bir sürece girdik.
Hani bizim
Şu sosyal medyadaki olumsuzlukları bırakalım. Yani saçma saçma yorumları da bırakalım. Orada her tweetin altına bitmeyi de bırakalım. Bir bırakalım arkadaşlar.
ya biraz vaktini alacağım belki.
Mayıs, Mayıs ayında gelelim. Mayıs ayında kiminle ne konuşacaksa konuşalım. Ama şu bir bitsin.
Biraz vaktini alacağım belki de İbrahim abi kusura bakma, senin de vaktini alacağım ama bunu söylemek de istiyorum.
Estağfurullah.
Yani burada e, gerçekten Konyaspor yönetimine çok büyük iş düşüyor. Yani Konyaspor yönetimini bu camiye kenetleyecek kişi Konyaspor yönetimi. E, Konyaspor yöneticisi e, bu olayda futbol şube sorumlusu Selçuk Aksoy'dur. Sayın Başkan Hilmi Kulluk'tur. Çıkıp e, o samimiyetle bu camianın birlik ve beraberlik içinde bu takımı ligde bırakacağımızı bu camiaya hissettirmesi lazım. Zaten biz o psikolojik savaşı kazandığımızda bu ligde kalırız.
E Fenerbahçe maçı bunun için bir savaştı ve kazandık.
Bizim bu, bu öne, önemli ama bundan sonra da bunu devam ettirmek lazım. Ayaklarımız yerden kesilmesin. Ayaklarımız yere daha sağlam bassın. Bu takımın e, çok zor günler gördü. Tozluklarına kadar acizlendi. Biz bunları yaşadık. Ama burada Sayın Başkan'ın masaya yumruğunu vurup futbolcusuyla, basınıyla, medyasıysa, taraftarıyla, gerekirse hafta içi statta taraftara açık bir idmanıyla, şahsi fikrim, camiayı kenetleyecek şeyler içinde bulunmamız lazım.
Hep beraberiz.
Vaktimiz kısıtlı. Hep beraber.
Sadece başkanın değil, sadece başkanın değil, bizim de, aynı futbolcuların da.
Kesinlikle. Ha, başkanın hataları olmuştur. Ben herkes kendi payına hata çıkartmalı. Benim bile tweetler attım. Yanlış gördüklerim olmuş. Örnek veriyorum. Hatalarım var. Herkes kendine bir hata çıkarmalı. İbrahim Aydın hatalı, Abdullah hatalı değil. Böyle bir şey yok. Bu süreci yaşadıysak taraftarından yöneticisine, basınına, futbolcusuna, içerideki masörüne, malzemecisine kadar ben herkesin hatalı olduğunu düşünüyorum. Bu hata herkesin. Bu günah, bu suç herkesin. Bunu aşmanın tek yolu birlik ve beraberlik. Çok zor değil bu. Bunu başarmak çok zor değil ama biz artık karşımızda eleştiriliyor bundan dolayı ben Selim Ay'ı görmek istemiyorum, şahsi fikrim. Selim Ay çıkmamalı. Çocuk elinden geleni yapıyor iyi niyetiyle. Bunu Selim Ay'ı kesinlikle kötülemek için söylemiyorum.
Bundan sonra Selim'e zarar verir.
Ama benim muhatabım başkan olmalı. Ben Konyaspor Başkanı'nı güçlü görmek istiyorum. Konyaspor Başkanı'nı ligde kalmalıyız demesini görmek istiyorum. Bu benim hakkım ya. Bu camianın bir ferdi olarak kendimi bir şekilde nitelendiriyorsam bu benim hakkım diye düşünüyorum. Bu kadar.
E, hafta arası as başkanı çıkardılar Bünyamin Bey'i. E, T V'de e, izleyenler olmuştur. E, Hilmi Başkan e, kendisi çok e, beyefendi bir insan. Muhtemelen bizim önerilerimizi de e, yani buradaki şeylerimizi de dinleyecektir e, diye düşünüyorum. Şimdi Ee, tekrardan söylüyorum. Aykut Kocaman devri bitti. Bizim için artık Aykut Kocaman devri kapandı arkadaşlar.
Ya Aykut Hocam, Bülent Korkmaz devri de bitti yani.
Bunu kabul bunu ha bunu kabullenelim artık.
Artık biz Konyaspor'a bakacağız yani. Hani
Bir o tweetleri bu tweetleri bir kenara bırakalım. Yok şu şu olsaydı böyle olurdu falan filan. Artık bizim camia olarak kenetlenme vaktimiz. Hepimizin hatası olmuştur. Bu konuyu da burada nokta koyuyorum. Yine biz futbolcuları eleştireceğiz ama dik duruşumuzu sergileyerek. Öncelikle dik duracağız. Evet İbrahim abi. Ee, sen nasıl geçirdin o yirmi dakikayı?
Gerçekten eee, çok, yani yirmi dakikadan daha uzun bir süreydi benim için.
Tam e, on dokuz dakika, on dokuz dakika dokuz kişi, on iki dakika on kişi, altmış yedi dakikada on bir kişi oynadı.
Zaten altı dakikada uzatma verildi. Evet. Eee, altı dakika uzatma verildi. Gerçekten çok büyük bir stres içinde izledim. O maçı izlerken de eee, şu eee, Antalyaspor maçını hatırladım. Burada Antalyaspor dokuz kişi kalmıştı. O maçta da biz gol atamamıştık.
Vukovic penaltı kaçırmıştı.
Bu
Evet.
bir bir bitmişti.
Panenka.
Yani o kadar uğraşmamıza rağmen o maçta biz gol çıkarta- çıkartamamıştık.
Herhalde Türkiye Kupası'nı aldığımız sezon diye hatırlıyorum.
Sanırım. Ee, o maç ha- hatırıma geldi. Dedim inşallah hani bu sefer e, şans bizden yana olur da e, biz de bu gol yemeyiz. Savaşırız, mücadele ederiz diye düşündüm. Keza o şekilde de oldu. Takım büyük mücadele örneği gösterdi. Tabii e, şunu eleştiri olması lazım. E, bu mücadeleyi sadece Fenerbahçe maçında değil de hani e, Türkiye'nin birçok kesimi tarafından takip edilen bir maçta değil de işte Malatya maçında da keşke böyle bir mücadele göstermiş olsaydık. Keşke, keşke Kayseri maçında da böyle bir mücadele göstermiş olsaydık. Bu maçları vermemiş olsaydık. Kasımpaşa hakeza bu şekilde. Burada giden bir altı puanımız var bizim.
Tabii.
E, bugün o altı puanı üzerine koymuş olduğumuz zaman e, çok büyük bir rahatlama içerisine girecektik.
otuz iki puanda.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, tabii artık önümüze bakmamız lazım. Geçmişi de unutmak lazım. Yakın tarihte olsa geçmişi unutmak lazım.
Süngeri çekmek lazım.
En azından e, şu süreçte sekiz maçımız var. Bu sekiz maçta da alabileceğimiz yirmi dört puan var. Bu yirmi dört puana bir şekilde odaklanıp her maça final niteliğinde çıkıp e, almamız gerekiyor. E, tabii Fenerbahçe maçından almış olduğumuz bu zorlu üç puanın önemi e, bir sonraki Gençler Birliği'nden alacağımız üç puanla taçlanması lazım. En kötü direkt rakibimiz olan Gençler Birliği'ne yenilmememiz lazım ama üç puan olmazsa da e, bizim bir hayli zor günler bekliyor diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle öyle. Zor günler bekliyor. Fikstürümüz zorlu. İç sahada, dış sahada oynayacağımız rakiplerimiz zorlu. Şampiyonluk mücadelesi verenler, küme düşme mücadelesi veren çok bir Rize dışında pek kalmadı gibi gözüküyor. Belki Gençler Birliği de o potaya dahil olabilir ama onun dışında çok kalmadı gibi gözüküyor.
Yani aslında hem Gençler Birliği hem Rize bence rakibin yani sezonun son haftasına kadar baktığında rakibin.
Evet. E, şimdi e, puan barajını düşecek bekliyorlardı. Puan barajı da gittikçe yükseliyor. E, otuzlarda otuz ikilerde bitmeyecek gibi duruyor. Daha çok otuz beşlerde.
otuz beş, otuz altı, otuz dört o civarda dönecek gibi duruyor. Tabii şu andaki öngörümüz.
Yani bizim şu an almamız gereken üç maç daha var. Kesinlikle üç maç daha bizim kazanmamız gerekiyor.
üç maç artı beraberlik de almamız gerekiyor yani.
Tabi artı beraberlik de var. Bunun için de artık e, Bülent Hoca e, bu planları yapmıştır. Şimdi şöyle e, <clears throat> oyun olarak şunları söylemek istiyorum. Bülent Hoca kontratak oynayan bir e, futbol adamı. Kontratak oynatmayı seven bir futbol adamı. Antalya'da geçen sene yaptıklarını hatırlıyoruz. Sen Mersin İdman Yurdu'nda beraber
Ben Mersin İdman Yurdu'nda oyun okumasını beğenmediğim bir hoca olmasına rağmen geçen sene Antalya'da güzel işler yaptı. Bu sene e, yine İstanbul'daki Fenerbahçe maçında Antalyaspor'un orada da muazzam bir e, deplasman takımı oyunu oynadı bence ve e, sonucu aldı.
Evet.
Ama işte şimdi yani ben açıkçası yani gerçekten isimlere takılma taraftarı değilim. Yani Konyaspor açısından. Yok, şunu demek istiyorum ben.
şu, o şu an için şu an söylemek istiyorum.
Şunu demek istiyorum. Bizim derdimiz psikolojik. Yani bunu kabul edelim. Bu takımın yeri zaten burası değil normal şartlar altında. Ama biz bir hafta sonra olur mu? Bir hafta sonra olur mu? Yani şimdi mesela Aykut Hoca da hani bunu geçmişe bağlı konuşmuyorum. Sadece Aykut Hoca da bu yanlışa düştü. Bayiç'in bu hafta atar mı? Bayiç bu hafta atar mı? Bu hafta atar mı? Ama ben Aykut Hoca'yı bu konuda anlıyorum. Veya yönetimi de anlıyorum. Herkesi anlıyorum. Neden? Petrol Ofisi sosyallik uygulaması hepinizin telefonunda var. Ben her hafta Konyaspor bu hafta yenecek, bu hafta dönüş olacak, bu hafta dönüş olacak diye dört futbolcu atıyordum.
Herkes bekliyor.
dört futbolcu ilk on birin dördünü Konyaspor'a atıyordum. Bir şekilde gelmedi. Yani gerçekten bir nasipsiz ve bir sezon geçirdik ve bu psikolojiyi kaldıramadık. Oyuncularımız da bu psikolojinin altında maalesef ezildi.
Ya bir de şu var. Ee, biz Abdullah'la geçen hafta içinde video hazırlamaya çalıştık. Ee, kaçırdığımız gollerin pozisyonlarını çıkartalım dedik.
Hı hı.
Ee, kanalımıza yükleyelim dedik. İzledim yirmi dört maç. yirmi dört maçın hepsini izledim. Kaçırdığımız goller akıllara zarar. Yani, e, yani bu goller atamayan takımın düşmesi lazım. Normal şartlar altında.
Evet, evet, evet.
Gerçekten çok bariz go-, goller kaçırmışız. Tabii, e, biraz önce de senin bahsettiğin, bahsetmiş olduğun konunun üzerine ben de şunları eklemek isterim. Bizim futbolcularımız tamam belli bir kalite standardında düşük, yüksek. Bu herkese göre görecelidir.
Tabii.
Ee, bunda hemfikiriz. Yani herkesin, herkesin görüşü değişebilir futbolcular hakkında.
Tabii.
Bana göre bir iki tane daha takviye olmuş olsa daha muazzam bir kadromuz olabilirdi, e, devre arasında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Fakat bunlar gerçekleşmedi.
Ve yaptığımız transferler uyum sağlasa.
Buna rağmen, buna rağmen, e, takımın asıl önemli problemi olan psikolojik destek. E, bunu biz, e, Bajic'te yaşadık. Skubic'te yaşadık. E, yani Ömer Ali'de yaşadık.
Ömer Ali'yle bile yaşadık yani. Biz tüm topçularımızla yaşadık İbrahim abi.
Tüm topçularımızda yaşadık.
Tüm topçularımızla yaşadık.
E, işte Serkan'da yaşadık. Yani isimler çok önemli değil.
Asıl çok özür diliyorum. En büyük mesele taraftarımızla yaşadık zaten. Bizi, bizi kıran o oldu yani.
Taraftarda da var. Taraftarda da var. Ben şuna geleceğim aslında. Ee, yani Geriye dönmek istemiyorum ama Aykut Kocaman'ın da e, oyunculara gereken psikolojik desteği verdiğini düşünmüyorum ben.
Çünkü Aykut Kocaman gerekli psikolojik desteği önce ihtiyacı olan Aykut Kocaman.
Evet.
Aykut Hocam o eksikliği giderdiğini düşünmüyorum. Yani Aykut Hoca, biz yıllardır Aykut Hoca'yı biliriz yani üçüncü dönemi
Evet.
Bilirdik.
biliyorduk. Biliriz, hala da biliriz ama son döneminde yaptığı hatalar Aykut Hoca'nın hataları değildi. O da kaldıramadı bu süreci.
Evet.
Çünkü camia kaldıramadı ve zaten silsile şeklinde geldi. O Malatya maçıyla, ilk Malatya maçıyla başlayan silsile bizi buraya getirdi ve tüm camiada bir e, cenaze evi e, havası oluştu. Umarım çıkarız ama dediğim gibi yani bir Fenerbahçe'yi yendik diye ligde kaldık havasına girmeyelim. Ben şu anda sosyal medyada en çok gördüğüm o.
Kesinlikle.
Aman dikkat, bizim önümüzde yol çok uzun. Rakiplerimiz çok güçlü. Güçlü rakiplerimiz var ve onlar daha bizden daha çok puan toplayarak geldiler. Altlardan geldiler. Puan farkını kapattılar.
Bir söz var ya, bu yol dikenli.
Ayağını seven gelmesin.
Ayağını seven gelmesin arkadaşlar.
<laughs> Yani bizim birlik olmamız lazım.
Biz bu kadar söylüyoruz. Yani iki gün sonra yok ayağıma diken battı falan filan diyecekseniz bence hemen hesaplarınızı da kapatın. Kenara bir çekilin. Sezon sonu görüşelim. Yani benim tavsiyem. Çünkü olumsuzluklardan artık olumsuzluk görmek istemiyoruz. Gerçekten görmek istemiyorum ben.
Ama işte olumlu havaya da çok kaptırmamamız lazım. Sadece şu süreçte bence bu hani herkes birbirini eleştiriyor ya. Sezon bitsin. Allah nasip eder, umarım ligde kalırız.
Tabii tabii.
Ligde kaldıktan sonra oturalım. Artıları eksileri hep birlikte çıkaralım. Kimi eleştireceksek eleştirelim. Kim bizi eleştirecekse eleştirsin ama hep birlikte yapalım bunu.
Aynen öyle.
Yönetimin de söyleyecekleri vardır sezon bitiminde.
Kesinlikle. Tabii canım.
Onlar konuşur, biz konuşuruz, onlar kon- ama önce bir ligde tutalım.
Kesinlikle. Önemli olan şu anda şu anda derdimiz Konyaspor.
Birlik ol, birlik olun. Şimdi oyun konuşmak istiyorum.
Şu anda derdimiz psikolojik zaten.
Skubic'in e, çok da bir oyun konuşma durumumuz yok açıkçası. Yani e, neden oyun konuşma durumumuz yok? E, çünkü yakaladığın pozisyonları atamamışsın. Golümüz verilmemiş. E, hakemin büyük hatası olmuş.
Evet, doğru.
Golümüz verilmemiş. E, yakaladığın pozisyonu atamamışsın ve sonrasında dokuz kişiyle maçı tamamlamak, zor, tamamlamak zorunda kalmışsın. Şöyle bir güzellik var. E, Fenerbahçe pozisyona girememiş. Fenerbahçe'nin pozisyonu yok. Kaleyi bulan şutu yok.
İsabetli şutu yok.
Kaleyi bulan isabetli şutu yok.
Eksik gelmişler.
Eksik gelmişler. Ya hayır, eksik gelsen de dokuz kişi oynuyor rakibin. Bir şeyler çıkartırdın yani. Çıkartamamışsın.
Ya onlar mental olarak bizden daha çökmüş durumdaydı.
Evet.
Biz de bunu kullandık çok şükür yani.
Aynen. Şuna geleceğim. Skubic kardeşim, sen o hareketi nasıl yapıyorsun ya? Sen o hareketi nasıl yapıyorsun ya? Biz seni haftalardır eleştiriyoruz ya. Ya bir dik duruş sergile ya. Tamam belki kötü performans sergiliyor olabilirsin, iyi oynamıyor olabilirsin ama kardeşim niye takımını eksik bırakıyorsun ya? Arkasından Ömer Ali. Ya bırakın kardeşim ya, kusura bakmayın artık. Hani biz birlik olalım, eyvallah. Bu ayrı bir konu. Ama oyun anlamında da siz biraz kendinize bir şeyler verin. Bizim sizden isteğimiz o. Siz bir şeyleri verdiğiniz zaman biz bir şeylerin mücadelesini vereceğiz zaten.
Ama Ömer Ali'nin ilk pozisyonunda bence sa- sarı kart değildi.
Emre Ali'nin pozisyonu kart değildi.
Çünkü adamın basacağı ye- yer belli yani.
Ama biraz sert oldu. Tabii tabii tabii. Çaresiz kaldı.
Rakip de e, ayağını sokmuş kendi altına. Ömer Ali'nin ayağının altına.
Ki topa müdahale yapıyor zaten. Topla birlikte aslında yani.
Topa müdahale. Yapacağı da hiçbir şey yok. Bence orada ağır bir karar verdi. E, ki e, çizgiyi geçen pozisyonda da gol verilebilirdi. Yani nasıl
Verilebilir değil, verilebilirdi.
Goldü ya. O goldü. Yani gel bunu topun yüzde yüzünün geçmesi lazımdı.
yani na- nasıl e, ya biz
Topun yüzde yüzü geçti kardeşim orada yani. yüzde doksan dokuz değil, yüzde yüzü geçti o, o pozisyonda yani.
ya futbol futbol olarak çıkıyor yani. Gerçekten çıkıyor.
Gerçekten yani hani biz VAR'ı getirdik, onu getirdik ama bir tane gol çizgisi getiren bu kadar mı zor kardeşim? Yani onu orada okumak veya VAR'dan görmek çok mu zordu yani? Goldü o.
Hüseyin Göçek'e rağmen yendik canım.
Hüseyin Göçek'e rağmen yani.
on iki kişiyle dokuz kişi, helal olsun çocuklar. dokuz kişi için konuşuyorum. Ali Turan'ın son zamanlarda bir hatası vardı ama yine de.
Ya, yine de Ömer Ali, Ömer Ali olsun, Skubic olsun çok da şey yapmaya gerek yok. Tamam, hatalar yaptılar. Yani o bizi strese soktular ama bence çok acımasız davranmamak lazım.
Ben ben
Sonuçta e, yolumuz dikenli ve bu dikenli yolda biz onlarla
Evet.
özel özellikle aslında ben Skubic'in iyi oynadığını düşünüyorum bu maçta.
yürüyeceğiz. Gerek yok yani.
Önceki performanslarına nazaran e, çok
Tabii mesela o Bayı, Bayıç'ın kestiği bir
Tabii tabii.
bindirmeleri vardı, ortaları vardı.
Bayıç'ın kestiği net gol pozisyonu vardı mesela
Ortaları.
Ki onun
hatırlarsın.
Geçen hafta da kesti bir tane.
ortasıyla geldi gol. İki tanesini de kaçırdı. Bir tanesini Bajic kaçırdı, bir tanesini Ömer Ali kaçırdı.
Ömer Ali.
Evet.
Atsa bu hafta üç tane asist olacaktı yani.
Hiç önemli değil. bir sıfır olsun bizim olsun. Hiç önemli değil. İnanın artık yani biz üç puanı biz alalım da e, gerçekten önemli değil.
bir sıfır, yarım sıfır olsa yarım sıfır olsun ya. Hiç önemli değil.
E, Ertuğrul'u nasıl buldunuz? Yani çok üstüne de çok bir görev düşmedi ama ben e,
Yan toplarda iyiydi.
evet yan toplarda iyiydi.
Yan, bayağı bir özellikle o son yirmi dakikalık süreçte çok yan top kesildi. Oralarda gerçekten iyiydi. Onun dışında zaten hani şortun, şortunun rengini sadece out'a giden toplarda gördük yani.
<laughs> Hüseyin yine güzel güzel kelimeler kullanıyor.
<laughs>
E, ben Bülent Hoca konusunda e, şunun için söylemiştim. Şimdi Bülent Hoca kapanan takımlara karşı bir şeyler e, yani üretemiyor. Oyun tabii oyunculardan kaynaklı olarak. E, şimdi daha açık oynayan takımlara karşı da bir şeyler üretiyor. Kayseri açık oynuyordu, ürettik. Kasımpaşa kapalı oynadı, bir şeyler üretemedik.
Ama işte
Şimdi bundan sonraki rakiplerimiz de Gençler Birliği tamam savunma disiplini olan takım. Gençler Birliği belki zor olabilir ama Sivas açık oynayan bir e, kulüp. Beşiktaş açık oynayan bir kulüp. Seyircisiz oynayacağını, oynanacak bundan sonra muhtemelen ki ligler ertelenecek diye bekliyoruz ama tabii işte Trabzon açık oynayan bir e, kulüp. E, yani biz mantıklı oynadığımız süre zarfı içinde ger- gerekli olan puanları toplayacağımızı düşünüyorum. Ama senin her zaman attığın bir tweet var. A planın var, B planın yok. Umarım hoca B planını da bulur.
umarım yani şimdi bu özellikle Malatyaspor ve Kayserispor maçlarını ben açıkçası
Tabii oyuncu elindeki oyuncu kalitesi. Şimdi Mia'nın da döneceğini düşünüyoruz.
Kesinlikle.
yani ne olursa olsun tamam hoca yeni geldi. Oyuncu kadrosu bu ama yani sen Malatyaspor'a kırk beş dakika on kişi rakibin bir sıfır öndesin.
Abi onu o maçı vermeyeceksin bir şekilde. O maçta o üç puanı koruyacaksın. Kapanacaksın. Yatacaksın. Topçun yüz otuz kilometre koşacak topuna.
Orta sahayı, orta sahayı güçlendireceksin ki orada orta sahayı güçlendirmede geç kaldı o maçta.
Onu yapacaksın yani. Aynen öyle. Heh. Kayseri deplasmanında iki sıfır öndesin.
Beraberliği.
Eğer ha yani hani mesela Kayseri deplasmanında Thuram'ı aldı.
Yine orada da geç kaldı. Volkan almakta.
Hani Thuram'ın atamadığı golden sonra geri döndü. Ama Thuram'ı alması doğruydu. Hatta bence geç bir karardı.
Doğruydu.
Bak onu da söylüyorum.
Do- çok doğru, çok doğru.
Doğruydu.
Ee, çünkü Thuram almasaydı o maç zaten üç iki olacaktı. Mağlup olacaktık yani. Kayseri o maçta ikinci yarı bizi mahvetti. Bunu kabul edelim. Darladı. Yani Bülent Hoca'nın artık yani aslında diyorum yani vallahi hiç taktik teknik konuşacak durumda olduğunu düşünmüyorum. Yani ligin alt sırası için artık bu saatte şu haftalarda taktik teknik konuşulmuyor. Sonuç konuşacağız. Ya kazanacaksın kardeşim. Yani öleceksin, biteceksin, sahada yatacaksın ama o maçı kazanacaksın, puan alacaksın.
Çok doğru. Ya Bayış'ı, Bayış'ı motive edeceksin.
Heh.
Ömer Ali'yi motive edeceksin.
Tabii.
Hurtado'yu motive edeceksin. İşte Milosevic'i Milosevic'i e, motive edeceksin.
Aynen öyle.
Yani bütün futbolcuları yani.
Kesinlikle.
Ya bugün Bülent Hoca geldi, iki tane gol attı. Bir tanesi penaltı Bayış'ın ama yani bu maçta atmış olduğu gol yani çok güzel goldü
Hı hı. Aynen
Bayiç golüydü.
ya.
öyle.
Bayış golüydü yani.
Bayiç golüydü.
Aynen öyle.
Bayiç golüydü.
Adam kendine gelmiş yani.
Ve Fener'e bu tarz bir golü daha vardı hatırlarsanız iki üç sene önce.
Evet.
Çok üç bir mi?
Aa, Volkan üç iki üç iki ettik.
üç iki biten, üç iki biten maçta Ömer Ali'nin de bir golü vardı hatta.
üç iki yendik. Ömer Ali vardı. Ama ne goldü şimdi.
O, o gol, mesela o golü anımsattı bana mesela Bayıç'ın golü.
Aynen öyle.
Ya diyorum ya artık hani valla şunu bekliyorum. Yani şu sezon bitsin. Şu kırmızının üstünde bir görelim Konyaspor'u. Kafamız rahat. Ha ondan sonra oturalım. üç ay boyunca konuşalım ya. Derdimiz tasamız ne? Sözleşmesi biten oyuncular kim gidiyor, kim geliyor? Ne oluyor? Yönetim ne yapacak? Eleştireceğiz mi? Onlar mı bizi eleştirecek? Ama şu süreci bir atlatalım ya. Artık hani taktik teknik çok konuşulmasını açıkçası ben mantıklı bulmuyorum. Yanlış anlamayın.
Amir aslanlar gibi top oynuyor ya. Amirim ya.
Amir.
Amir yerini buldu ama.
Aslanlar gibi vallahi buldu. sekiz numara bu çocuk ya.
Amir yerini buldu.
İbrahim abi senle hangi maçtan sonra konuşmuştuk? Hatırlıyor musun ilk devre? Trabzonspor maçı, Başakşehir maçı. sıfır sıfır biten Başakşehir maçı var deplasmanda.
Başakşehir maçı.
O maçtan sonra ne dedik? Bu takımda box to box oynayabilecek, çift yönlü ortası oynayabilecek tek oyuncu Ali Çamdalı'dan sonra Amir Hacı Ahmetoviç'tir.
Tek o. Amir.
Ee, o maçta o maçta benim hatırladığım kadarıyla sağ açık olarak başladı.
Sağ açık oynamıştı.
İkinci yarı mı orta saha?
Sağ açık olarak başladı. İkin, ikinci yarısı orta sahanın göbeğine geldi.
Hı hı. Hatta Milosevic'le inanılmaz bir pas trafiği falan yaptılar üst üste.
Aynen öyle. Ee, orta sahanın göbeğine geldi.
Hı hı.
Performansı direkt olarak artmıştı o maçta.
Aynen öyle.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Ama biz Abdullah'la yayına başladığımızdan bu yana kalitesi ne olursa olsun bak tamam birinci olarak birinci adam olarak çok beğenilmeyebilir.
Box to box oynayan tek oyuncu.
Hı hı.
Eleştirilebilir. Belki zayıf gelebilir.
Sertliği çok beğenilmeyebilir, örnek veriyorum.
Ha e, kalitesi tartışılır ama mevcut kadromuz içerisinde o kadro yapısıyla sekiz numara oynayabilecek tek futbolcumuz bizim Amir.
Hı hı. Kesinlikle.
Başka yok yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bugün Johnson'a bakıyorum ben. Dikkatli bir şekilde izliyorum.
Hı hı.
E, Johnson topu alınca Forvet'te işte Ömer Ali olsun, e, işte Thuram olsun veya Bayiç olsun, e, Şengelli olsun. Bunlar sürekli kendisini kaçırmaya çalışıyor defansın arkasına.
Evet.
Ama Johnson'dan ben bir tane uzun top göremiyorum yani.
Ağırlığın, ağırlığından kaynaklı.
Ya her şeye geçtim. Dün Selim'e gön maçın başında gösterdiği sarı kart vardı bir de ya. Johnson'un. Yani Selim'e de teşekkür ediyorum ben buradan. Yani doksan dakikaya kırmızı kart görmeden tamamladı yani.
Evet doğru.
Helal olsun.
Amir de e, dün Cilerme'ye, Cilerme'ye attı yanlış hatırlamıyorsam. Beş, geçen seneki Beşiktaş maçında Fofana'ya attığı gibi pas attı. Hatırladınız mı?
Ya Amir bunu yapabilecek özellikle bir oyuncu ama onu da bak orada da yani cami olarak suçumuzdur.
İşte
Hocaların oynattığı yer anlamında suçtur ama bu çocuk box to box oyuncusu. sekiz numara oyuncusudur.
ben şunun için söylüyorum. E, hızlı oyuncuları e, Bülent Hoca çıkarabilirse kanatlardan gidebilecek hız- hızlı oyuncuları, mesela bunlardan biri Alper'dir, sol açıkta değerlendirilebilecek bir oyuncu.
Hı hı.
E, savunmaya kapandığımız anda Amir'in bu şekilde e, uzun topları ve isabetli topları e, direkt olarak rakiple gol pozisyonunda bulmasına sebep olacaktır. Amir'in atacağı toplar. Geçen sene yaşadık işte.
Tabii tabii tabii.
Yani e, biraz daha tabii hak veriyorum Bülent Hoca'ya da. Hani daha net olarak tanımıyor. E,
Ya tanıyordur illaki de. Hocanın da kafası karışıktır. Yani galibiyeti en kolay nasıl alırım? Denemek istiyor. Yani hani çok istediği kadar. Şimdi futbolun bir doğrusu yok ki. Yani herkesin kendisine göre bir doğrusu var.
Öyle.
Ee, Klopp bir tane taktik atıyor ortaya. Dünya üzerinde tüm antrenörler o taktiği kullanıyor. E, Guardiola başka bir şey. Yani futbolun bir tane doğrusu yok.
Ya muhakkak çalışıyordur ki şuradan da anlayabiliriz aslında.
Hı hı.
Mesela önceki maçlarda Hurtado'yu kullandı, Mak'ı kullandı.
Evet.
Mesela bu maç Ömer Ali sakatlanınca Erdoğan'ı çağırdı yani. Hiç kullanmadı futbolcu.
Aynen öyle.
Alper'i ilk defa kullandı.
Evet.
Alper'e, evet Alper gördüm.
Thuram'ı kullanmıyor, Bayış'ı kullanıyor gibi birçok denemesi var aslında.
Evet. Tabii yani deniyor. Yapacak bir şey yok.
Ee, tabii o da yeni yeni tanıyor. Belki bizim kadar da bilmeyebilir.
Tabii.
Ama sonuçta futbolcularla birlikte yani sürekli.
Mia'nın döneceğini de bu Mia'nın da döneceğini düşünecek olursak tabii iki üç hafta içinde liglerin ertelenmesinden sonra döneceğini düşünecek olursak
Bir, biraz zor görüyorum ben onun dönüşünü.
yani e, liglerin ertelemesinden kaynaklı olarak bir
Ha olabilir belki.
Yok değil.
yetişebilir.
Tabii tabii o olabilir.
Belki.
Dönmesinden sonraki işte adaptasyon nasıl olacak? Yani çocuk ona da çok teşekkür etmesi lazım. Yani eğer bu takım ligde kalırsa Mia'nın belki de o Antalya'da kendini sakatlaması uğruna o takım gol yemesin diye
O deparı, o depar.
Doğru.
yaptığı pozisyonun hatırına kalabilir.
Doğru.
Mia gerçekten helal olsun yani o, o pozisyonda kendi sağlığını tehlikeye attı ama belki de Konyaspor'u bir puana ligde tutacak puan aldırdı.
Çok doğru. Güzel bir not.
Ger- gerçekten e, olumsuzluk, e, şu şöyleydi bu böyleydi diye yayınlarda onu konuşmaktan bunu konuşmaktan o kadar sıkılmışım ki.
Teşekkür ederim.
Yani şu an şöyle tabii arkamıza net yaslanamıyoruz ama vallahi bak çok iyi oldu ya.
Az daha sarılacaksın gibi aman korona morona var.
Ya <laughs> Korona
Hadi selamun aleyküm. <laughs>
Bir, biz iki haftadır e, moral bozukluğundan, hatta üç hafta mı oldu?
korona konusunda geliş buyur abi.
Üç, üç haftadır gündem çekmiyoruz moral bozukluğundan.
üç hafta oldu.
Biliyorum abi, biliyorum.
İnan ki Hüseyin sürekli <laughs> ya sürekli beraber değiliz senden ama Abdullah'la biz sürekli görüşüyoruz.
Dün akşam sırf ondan çağırdım seni. <laughs> Sille'ye ondan çağırdım seni dün akşam. <laughs>
Maç bitti. Zaten hafta sonu zehir gibi geçiyoruz. Bütün maçlar da cumartesi bu ara.
Cumartesi, pazar günü rezil oluyoruz orada.
Bütün hafta sonu, bütün, bütün hafta sonları zehir gibi geçiyor.
Yok pazar artık da. Yani.
Pazartesi salıya yansıyor artık her gelen ne olacak bu Konyaspor'un hali diyor. Yani inanın e, bazı şeyleri benim ben yapmışım gibi düşünüyorum artık.
Elde hesap makinesi.
<laughs> Yani o kadar bir e, güzel düşünce ama bir hakikaten zarar veriyor.
<laughs> Ama ama bu düşünce güzel bir düşünce işte abi. Yani ben hani tamam kötü bir durum ama bu güzel, bu düşünce güzel bir düşünce. En azından sen inisiyatif alıyorsun. Benim de bu işin içinde sorumluluğum var. Ben tweet attım. İnsanları yanlış yönlendirdim diyorsun. Örnek veriyorum. Ben konuştum.
Tribünde gerekeni yapamadım.
Videonun önünde insanları yanlış yönlendirdim diyorsun. İnsanlarla oturdum konuştum yanlış. Bunu ben açıkçası kendi muhasebemi yapıyorum yani. Muhakeme yapıyorum. Sen, herkes yapmalı. Ama o sosyal medya, yani ben kesinlikle çöplük demeyeceğim. Çok güzel insanlarla tanışıyoruz orada. Ama orada sürekli hani insanları suçlayıcı tavırda, birilerini suçlayıcı, ihaleyi sürekli birinin üstüne yıkıcı tavrı da hoş değil yani.
Hoş değil tabii.
Kenetlenelim kardeşim. Herkes taşın altına elini koysun. Olması gereken bu bence.
Hayır şunu şunu söylüyorum. Konyaspor giderse sizin bir isminiz kalmaz yani.
Heh.
Yok bilmem ne şu yok bilmem.
Ya her şey.
İsminiz kalmaz, açık konuşayım yani.
Ya işte insanlar, e, bir de şunu da gördüm ben. Yani bunu kimse yanlış anlamasın.
Yanımıza geldiler mi?
E, bazı insanlar hayatında bir şeyleri başaramamasının e, verdiği o e, kompleksle e, Konyaspor üzerinden kendine etiket yapıyor.
Tabii ki bak hepsi için söylemiyoruz.
Ve bu ego kesinlikle yok bazı insanlar.
Ya içlerinde beğendiğimiz birkaç hesap var.
Çünkü hani ya iyi niyetli olan var. İyi niyetli olan camiayı kenetleyelim, bir yere getirelim. Camia kulüp bizim kulübümüz diyen var. Bir de kötü niyetli olan var. Hani insanın ondan dolayı biraz şey alması lazım. Yani Konyaspor'u araç olarak değil, araç olarak kullanmamak lazım. Konyaspor bu şehrin amacıdır. Amaç olarak bizim değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Çok doğru. Ya biz de eğer Konyaspor bu şehrin bir amacıysa e, bize buradan başkana iletmiş olalım. E, ilk başta yayının başında da Hüseyin belirtti. İşte belediye başkanımızla, sayın valimizle, futbolcularımızla, basınımızla, yani bu şey olmasın, hani photoshoplu bir fotoğraf olmasın.
Futbolcularımız, basınımız, taraftarımız. Hayır, aynen öyle.
Bir fotoğraf çekilelim veya bir video görseli koyalım. Bir, bir kenetlenelim ya.
Ya İbrahim abi, Kayserispor'un kadın baş kadın başkanı Berna Hanım bangır bangır düşmeyeceğiz diye bağırıyor ve gerçekten ne seviyeye getirdi takımı ya.
Bir kenetlenelim. Hiçbir şey kaybetmeyiz yani.
Yani pozitif enerji verelim.
on puanda bak ne seviyeye getirdi.
Ciddi bir pozitif enerji vermemiz.
Biz de yapabiliriz bunu ya. Biz bizim şehrimiz hani iki günlük bir camia değil ki. Biz neleri gördük? Dibi de gördük. Tepeyi de gördük abi.
Çok kara kışlar gördük.
Biz yaparız bunu ya.
Biz pes etmedik. Şimdi ee, çok da lafı uzatmayayım.
Kader gayrete aşıktır kardeşim.
Koronavirüsü kader gayrete aşıktır. Evet. Ee, Yakup Ateş abimizi de buradan analım. Ee, o konuya da hiç girmeyelim. Yani o konuya da hiç girmeyelim. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Koronavirüsü nedeniyle ligler ertelenecek. Ne olur bir an önce erteleyin. Bir kere ben tribüne girmeden yapamıyorum. Taraftarsız hiçbir anlamı yok.
Evet.
Gerçekten hani e, ciyak ciyak sesler geliyor. O ona bağırıyor, bu buna bağırıyor. Çok kötü. Bugün yine bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor şey maçındaydık hani.
Sancaktepe.
Sancaktepe maçındaydık. Ee, orada da gördük yani. Olmuyor. Bu ses ol- olmuyor.
Halı saha gibi oluyor ya.
Küfür duyuyorsun, bilmem ne duyuyorsun.
Evet.
Hoş olmuyor.
Futbolcunun küfürü duyuyorsun ya mesela, kötü bir kötü bir görüntü yani.
Çok kötü bir şey bu yani.
Doğru.
Ee, o yüzden e, umarım e, koronavirüsünden rica ediyorum. Lütfen ülkemizi bir an önce terk et. <laughs> Yani burayı terk et. <laughs> Diyelim ve e, yayınımızı noktalayalım. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla ben çok keyif aldım. Özellikle böyle bir galibiyetten sonra sizlerle birlikte olmaktan, e, Konyaspor'un umarım güneşli günlere gideceğini konuşmaktan e, keyif aldım. Ama dediğim gibi belki üçüncü dördüncü işim ama ayaklarımız yere sağlam basın. Tüm camiadan benim isteğim, beklentim bu. Ve Sayın Başkanı, futbol şube sorumlumuzu bu konuda sorumlu kalmaya davet ediyorum. Artık Selima'yı görmek istemediğimi kendi şahsi fikrim olarak belirtiyorum.
Evet.
Ben de Hüseyin Bey'e katılıyorum. Ee, onun dışında da çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ee, ligler ertelenirse biraz bize, bizim <clears throat> e, oyuncuların moral motivasyonu belki düşebilir. Ligler tekrar başlarsa, yani bu şey söylüyorum.
Hava.
Ee, nasıl söyleyeyim? Varsayım olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ee, iki hafta sonra başlayacaksa veya üç hafta sonra başlayacaksa o maçtan önce bir moral motivasyon bir şekilde gaza getirelim herkesi. Ee, tekrar bir daha kenetlenelim. Son bir final maçına daha çıkalım.
Birlik olalım.
İnşallah bu ligde kalalım.
Gençler maçına seyircili olsun. Ankara'ya deplasman yapalım. İnşallah. Şunu söylemek istiyorum. Ee, herkesin söylediği bir şey var. Sayın Hilmi Kulluk'un iyi niyetinden kimsenin şüphesi yok. Ve bizleri de gerçekten kulak e, arkası yapan birisi değil. Bizlere de önem veren, değer veren bir isim. E, muhtemelen bizim söylediklerimizi de e, bir şekilde değerlendirip kendi açısında muhasebesini yapıp yine bir şeyleri yapacaktır. Ama ta, e, dünkü o yönetim kurulundaki çalışanları, Konyaspor Kulüp çalışanları falan hep beraber ki olan sevinç gerçekten bunu ne kadar istediklerini, ne kadar görmek istediklerini de ortaya çıkarmış oldu. İnan o resmi gördükten sonra ben bile mutluluktan havaya uçtum. Yani bak, Fenerbahçe galibiyetinden bir yana onları o şekilde yüzü gülerken görmek beni bile çok mutlu etti. Ee, çünkü bundan sonrası için daha pozitif bir şeyler e, ortaya çıkacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ve burada yayınımızı noktalayalım. Görüşmek üzere. İyi günler.